Merhaba. Glikoliz, glikozun liz olması yani parçalanması, fermentasyon, oksijensiz solunum ve oksijenli solunumun ortak başlangıç evresi. Evre dediğime bakmayın, glikoliz de kendisi bir sürü evreden oluşuyor, yaklaşık 10 basamak. Bu videoda glikolizi inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Ama önce enerji çeşitleri ve enerji dönüşümlerine kısaca bir göz atalım. Canlılar yaşamak için enerjiye muhtaçtır ve yine yaşamak için bir tip enerjiyi bir başka tip enerjiye dönüştürmek, yani sürekli enerji dönüşümleri yapmak zorundadır. Şemada temel enerji dönüşümlerini görüyorsunuz. Birinci dönüşümde güneş enerjisi klorofilli canlılar tarafından tutulur ve fotosentez ile besinlerin kimyasal bağlarındaki enerjiye dönüştürülür. Yani güneş enerjisi besinlerin kimyasal bağlarında depolanır. Bir diğer dönüşüm şekli olan kemosentezi de şu an bahsettiğim fotosentezi de ayrıca inceleyeceğiz. İkinci dönüşümde oksijensiz ya da oksijenli solunumla veya fermentasyonla besinlerin kimyasal bağlarında depolanmış bulunan enerji ATP'nin yüksek enerjili fosfat bağlarında depolanır. Aslında ATP'deki enerji de bir kimyasal bağ enerjisidir ve ancak tüm canlılar aslında yaşamak için sadece bu enerjiyi kullanabildiklerinden fotosentezin temel amacı da besinleri oluşturarak bu besinleri ATP sentezi için ham madde olarak kullanmaktır. Üçüncü dönüşümde ise ATP'nin hidrolizi ile açığa çıkan enerji çeşitli enerji formlarına dönüştürülerek biyolojik olaylarda kullanılıyor ve böylece de yaşayabiliyoruz. Örneğin biz hayvanlar kaslarımızda mekanik enerjiye dönüştürüyoruz bu enerjiyi ya da sinir sistemimizde elektrik enerjisine. Tüm hücrelerimizde bu dönüşümler sırasında ayrıca ısı enerjisi de oluşuyor. Kısaca biz canlılar transformatörüz. Yani bir tip enerjiyi başka bir tip enerjiye dönüştürüyoruz. Canlılardaki bu enerji dönüşümleri sırasında bir tip enerji bir başka tip enerjiye dönüştürülürken kullanılabilir enerji de giderek kullanılamaz hale gelir. Termodinamik yasaları uyarınca. Dünyadaki temel ve asıl enerji kaynağı güneştir. Enerji ekosisteme güneş ışığı olarak girer ve ısı enerjisi olarak çıkar. Doğada madde döngüleri vardır ama enerji döngüleri yoktur. Enerjinin akışı tek yönlüdür. Organik bileşikler elektronlarının arasındaki bağlarda bulunan ve bu elektronların düzenlenişi nedeniyle potansiyel bir enerji taşır. Bir hücre enzimlerinin de yardımıyla potansiyel enerji açısından zengin olan bu organik molekülleri sistematik olarak yıkarak Daha az enerjili, daha basit ürünlere parçalar. Redoks tepkimeleri ne demek? Birçok kimyasal tepkimede bir bileşikten diğerine elektron aktarılır. Bu elektron aktarımları oksidasyon, redüksiyon, yükseltgenme, indirgenme, red, ox, kısaca redoks olarak adlandırılır. Bir redoks tepkimesinde bir bileşiğin elektron kaybetmesine yükseltgenme yani oksitlenme, bir başka bileşiğin ise elektron almasına indirgenme yani redüklenme denir. Oksitlenme illaki oksijenin rol oynadığı bir olay değildir. İster oksijen rol alsın, isterse almasın bütün yükseltgenme tepkimeleri oksitlenmedir. Elektron veren her madde oksitlenir, alan ise redüklenir. Ancak redoks tepkimelerinin hepsinde bir bileşikten diğerine ille de bir elektron aktarımı gerçekleşmeyebilir. Bazı redoks tepkimelerinde kovalent bağlardaki elektron paylaşımının derecesi değişir. Metan ile oksijen arasındaki tepkimeye bir göz atalım. Metandaki kovalent bağda bulunan elektronlar karbon ve hidrojen atomları arasında hemen hemen eşit bir şekilde paylaşılır. Çünkü karbon ve hidrojen atomları son halkadaki elektronlara yani valans elektronlara karşı aynı çekim gücüne sahiptir. Yani her ikisi de eşit oranda elektronegatiftir. Ancak metan ile oksijen tepkimeye girdiğinde karbon ile yeni partneri olan oksijen arasındaki elektron paylaşımı eşit olmaz. Çünkü oksijen çok daha elektronegatif olduğundan aradaki bağ kovalent de olsa, yani ortaklaşa elektron paylaşımı da olsa elektronlar oksijenin etrafında karbonun etrafındakinden çok daha fazla vakit geçirirler. Sonuç olarak oksijen kısmen elektron kazanmış yani redüklenmiş, karbon ise kısmen elektron kaybetmiş yani oksitlenmiş olur. Bir atomdan elektron uzaklaştırmak için enerji gerekir. Bir atom ne kadar elektronegatif ise yani elektronları ne kadar güçlü çekiyorsa ondan elektronu uzaklaştırmak için o kadar enerji gerekir. Ancak elektronegatifliği az olan yani elektron çekme gücü zayıf olan bir atomdan elektronegatifliği çok olana yani elektron çekme gücü fazla olana doğru elektron gidişi olursa da bir enerji açığa çıkar. Bu reaksiyonda gerçekleşen enerji salınımının nedeni budur. Şimdi de ATP'yi yani adenozin trifosfatı hatırlayalım. İster ototrof isterse heterotrof olsun hiçbir canlı yaşamını ATP molekülü olmadan bunu sentezleyemeden gerçekleştiremez. Bu nedenle canlılar ATP elde ettikleri besinleri ya kendileri sentezlemek ya da sentezleyeni yemek ya da sentezleyeni yeni yemek zorundadırlar. Gelelim fosforilasyon çeşitlerine ya da ATP sentez biçimlerine.
ATP 5 farklı olayda sentezlenir. Fotosentez, kemosentez, fermentasyon, oksijensiz solunum ve oksijenli solunum. Bu 5 olayı bazı özellikleri bakımından karşılaştırdığımızda bu 5 olayın da prokaryotlarda sitoplazmada gerçekleştiğini görüyoruz. Ökaryotlarda ise fotosentez kloroplastla, fermentasyon yine sitoplazmada, oksijenli solunum ise mitokondride gerçekleşir. Gerek kemosentez gerekse oksijensiz solunum bazı prokaryotlara özgüdür. Ökaryot canlılarda görülmez. Bu 5 olayın 5'inde de ATP harcanır ve 5'inde de ATP sentezlenir. Çünkü 5'inde de zaten fosforilasyon vardır. Ancak fotosentez ve kemosentez olaylarında harcanan ATP ile sentezlenen ATP birbirine eşit olduğu için ekstra bir ATP kazancı bulunmaz. Bu nedenle fotosentez ve kemosentez diğer metabolik olaylarda enerji gereksinimi, ATP gereksinimi varsa bu diğer olaylara ATP vermezler. Kendilerinde gerçekleşen organik besin sentezi içinde diğer 3 olaydan herhangi birinden ATP almazlar. Kendi göbeklerini kendileri keser bu iki olay. Bu 5 olayı ATP sentez biçimleri açısından incelediğimizde ise 3 farklı fosforilasyon biçimini görüyoruz. Fotosentetik fosforilasyon, klorofil molekülünün ışığı soğurmasıyla bir üst enerji seviyesine geçen elektronlar soğurduğu enerjiyi ortama bırakarak kendi enerji seviyelerine geri dönerler. Ortama bırakılan enerji ADP ve P'nin birleştirilerek ATP elde edilmesinde kullanılır. Daha sonra bu ATP'ler karbondioksit ve sudan organik besin üretiminde kullanılacaktır. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Enzimlerin etki ettiği maddelere substrat denir. Substrat düzeyindeki fosforilasyonda organik bir substratta bulunan fosfat grubu ADP'ye aktarılır ve ATP sentezlenir. Substrat düzeyinde fosforilasyon glikolizde ve Krebs çemberi reaksiyonlarının bir basamağında gerçekleşir. Oksidatif fosforilasyon. Oksitlenme, yükseltgenme demek olduğuna göre oksitlenme, redüklenme yani yükseltgenme, indirgenme reaksiyonları sonucunda bir ATP sentezleniyorsa bu sentezlenen ATP'ye oksidatif fosforilasyonla sentezlenen ATP diyoruz. Üç olayda biz bu durumu görüyoruz. Oksijensiz solunumda, oksijenli solunumda ve kemosentezde. Oksijenli solunum. Bu olayda enerji veren besinlerden ATP elde edilir. Enerji veren organik besin maddesinden kopan hidrojenlerin elektronları elektron taşıyıcı sistem yani ETS tarafından basamaklar halinde taşınırken elektronlarda bulunan enerji ATP sentezinde kullanılır. Bu olayda bir dizi farklı elektron taşıma sistemi Ve ATP sentaz denen özel bir molekül görev alır. Olayın sonunda havadan gelen oksijen ile elektron taşıyıcı sistemden gelen elektronlar ve ayrıca protonlar yani hidrojen iyonları birleşir ve su oluşur. Bu suya metabolik su denir. Organik besin maddesinin yapısında bulunan karbon ve oksijen elementleri de birleşerek karbondioksidi oluşturur. Bu süreçte sentezlenen ATP'ye ise oksidatif fosforilasyonla sentezlenen ATP diyoruz. Eğer elektron taşıma sisteminde taşınan elektronları oksijen dışında başka bir inorganik madde kapıyor ise ve bu indirgenen yani elektronları kapan madde daha sonra protonlarla birleşiyor ise ve su dışında başka bir madde oluşuyor ise hemen hemen oksijenli solunumla aynı gerçekleşen bu olayda son elektron ve proton yakalayıcısı oksijen değil onun dışında bir madde olduğu için oksijensiz solunum diyoruz. Gelelim kemosenteze. Bazı bakteriler ototrof olmalarına rağmen fotosentez ile besin sentezlemezler. Bu bakteriler ototrof olmalarına rağmen klorofil molekülü de içermezler. Bunlar besin sentezi için gereken enerjiyi bazı inorganik maddeleri oksitleyerek sağlarlar. Bu oksidasyon egzergonik bir olaydır. Olay sırasında açığa çıkan enerji ADP ve fosfatın birleşerek ATP'nin elde edilmesinde kullanılır. Daha sonra bu ATP'ler karbondioksit ve sudan organik besin sentezinde enerji kaynağı olarak kullanılır. Canlılarda enerjinin açığa çıkışı ya da diğer bir deyimle ATP kazandıran olaylar nelerdir? Enerji verici besin maddelerinden 3 yolla ATP sentezlenir. Bunlardan birincisi fermentasyondur. Diğerleri ise oksijenli ve oksijensiz solunumdur. Fermentasyon ve oksijensiz solunumda oksijen kullanılmaz. Ancak fermentasyonu oksijensiz solunum ile karıştırmayın. Her ne kadar her ikisinde de oksijen kullanılmıyor ve yine her ikisinde de ATP sentezi yapılıyorsa da ve her ikisinde de ortak başlangıç reaksiyonları glikoliz ise de yine de bu iki olay metabolik açıdan son derece farklıdır. Bu üç olayı kabaca karşılaştıracak olursak fermentasyonda Krebs çemberi ve ETS kullanımı yoktur. Oksijenli ve oksijensiz solunumda Krebs çemberi ve ETS kullanımı vardır. Organik molekülden ayrılan hidrojenlerin proton ve elektronları oksijenli solunumda oksijen tarafından yakalanırken oksijensiz solunumda oksijen dışında başka bir inorganik madde tarafından yakalanır.
Gerek oksijensiz solunum gerekse fermentasyon oksijen kullanılmayan olaylardır. Ancak oksijenli solunum ve oksijensiz solunum bir solunum biçimidir, bir hücresel solunum biçimidir. Fermentasyon ise her ne kadar ATP kazandıran bir süreç olmasına rağmen hücresel solunum biçimi değildir. Her üçünün de başlangıcı glikoliz evresidir. Enerji veren besin maddelerinin bağlarında depolanmış olan enerji tek ve büyük bir reaksiyon ile serbest kalmaz. Enerji verici besin maddesinin parçalanmasını sağlayan bu katabolik işlem süreci bir sürü enzimin görev aldığı küçük küçük tepkimeler dizisi halinde gerçekleşir. Bu tepkimeler sırasında da enerji küçük küçük miktarlarda serbest kalır. Yani kontrollü bir şekilde salınır ve salınan bu enerjinin bir miktarı da fosforilasyon olayıyla ATP'nin bağlarında depolanır. Peki enzimler ne işe yarıyordu? Reaksiyonu başlatmıyorlar ama reaksiyon için gereken aktivasyon enerjisi miktarını düşürüyorlardı ve böylelikle reaksiyon vücut sıcaklığı kadar düşük bir sıcaklıkta gerçekleşebilir hale geliyordu. Biliyorsunuz sıcaklık moleküllerin kinetik enerjisini arttırır ve sıcaklık ne kadar artarsa moleküller o kadar kolay çarpışarak reaksiyona girerler. Ama reaksiyonun 1000 santigrat derecede değil 36-37 santigrat derecede olması gerekiyor. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki mezuniyet için elbise alacaksınız ya da takım alacaksınız ve bu iş için ayırdığınız para 1000 lira olsun. Fakat öyle bir elbise ya da takım beğendiniz ki bu 3000 lira. 2000 lira fark var arada. Diyelim ki hocam siz çok iyi pazarlık yapıyorsunuz deyip beni mağazaya götürdünüz. Ben pazarlık pazarlık 3000 liralık elbiseyi 1500 liraya kadar indirebildim. Ama sizde hala 1000 lira var. Ki bu 500 lirayı nasıl ekstra bir kaynaktan edinmemiz gerekiyor ise bir kimyasal reaksiyonun da kendiliğinden gerçekleşebilmesi için gereken sıcaklık değeri 3000 santigrat derece ve biz bunu 37 santigrat derecede yapmaya çalışıyorsak araya bir pazarlıkçı sokmak zorundayız. İşte onlar enzimlerdir. Aktivasyon enerjisini düşürürler. Eğer reaksiyona girecek olan moleküller 37 derecede çarpışabiliyor, yani reaksiyona girebiliyorsa sorun yok. Ancak hala daha bir miktar enerji gerekiyorsa, yani reaksiyona girmesi gereken molekül reaksiyona girmek konusunda isteksiz davranıyorsa işte o molekülü ekstra enerjilendirmemiz lazım. Yani o moleküle yüksek enerjili fosfat bağları bağlamamız lazım ki bu bağlar ATP'de olduğuna göre reaksiyona girmemekte inat eden moleküle ATP'den yüksek enerjili fosfat bağları bağlayarak onu aktif hale getiririz. Artık glikoliz reaksiyonlarına, yani bu videonun asıl konusuna geçebiliriz. Glikoliz, glikozun 3 karbonlu 2 tane pürvik asite ya da daha doğru bir deyimle piruvata kadar parçalandığı reaksiyon dizisidir. Glikoliz başlangıcında 2 ATP harcıyoruz. Niye? Çünkü glikozun reaksiyona girmesi için iki basamak halinde gerçekleşen reaksiyonlarla aktiflenmesi gerekiyor. Niye aktiflenmesi gerekiyor? Çünkü enzimler aktivasyon enerjisini düşürdü ama hala daha glikozun motive olması gerek. Pek kolay reaksiyona giren bir molekül değil bu glikoz. ATP'ler ADP'ye dönüşüyor. Fosfatlar ise yüksek enerjili bağları ile birlikte glikoza yapışarak onu daha enerjili hale getiriyor. Aslında ilk fosfat eklendikten sonra glikoz fruktoza dönüşüp ikinci fosfat öyle ekleniyor ama artık uzun zamandır lise düzeyinde ara basamak ayrıntılarını işlemiyoruz. Şükredin yani. Bu olaylarda enzimlerin yanı sıra magnezyum da katalizör olarak iş görüyor. Glikozun iki basamakta aktiflenmesi yani reaksiyona hazırlık süreci sonrası glikoz nihayet reaksiyona giriyor ve girer girmez de ortadan ikiye ayrılıyor. 3 karbonlu iki bileşik oluşuyor. Glikozda karbonların yanı sıra hidrojen ve oksijenler de olduğuna göre oluşan bu iki parçada üçer karbonun yanı sıra hidrojenler ve oksijenler de var. Ve tabii yüksek enerjili fosfatlar da. Neyse uzatmayayım. Ardışık birkaç basamak sonrası 4 ATP sentezleniyor. Sentezlenen bu ATP'ler substrat düzeyindeki fosforilasyonla sentezleniyor. Bu önemli. Bu ara basamaklarda iki madde çok önemli. Fosfogliser aldehit ve fosfogliserik asit. Yani PGAL ve PGA. Fosfogliser aldehitin yükseltgenmesiyle yani elektron kaybı sırasında hidrojen kaybı da gerçekleşir ve fosfogliserik asit oluşur. Bu reaksiyonlar burada gösterdiğimden çok daha karmaşıktır ve daha çok sayıda basamak içerir. Ben büyük ölçüde sadeleştirerek gidiyorum aslında. Sizler organik kimyada aldehitlerin asitlere dönüşümüne örnek olarak Tollens ayracı kullanarak aldehitlerin yükseltgenmesi başlığında benzer bir reaksiyonu görüyorsunuz. Bu sırada açığa çıkan hidrojenler glikoliz sitoplazmada gerçekleştiğinden sitoplazmaya atılır ve bu nedenle de sitoplazmanın hızla asitleşmesi tehlikesi vardır. Bu da başta enzimlerin çalışması olmak üzere bir sürü probleme neden olacaktır. Bu nedenle çıkan hidrojenler hızla NAD tarafından tutulur. Peki NAD ya da açılımıyla nikotinamid adenin dinükleotit neyin nesidir? NAD, NAD dehidrojenaz adlı enzimin koenzimidir. Görevi enerji veren organik bir molekülden atılan, uzaklaştırılan hidrojenlerin tutulmasını ve başka basamaklara taşınmasını sağlamaktır. Glikolizde oksijenli ve oksijensiz solunumda görev yapar. Fotosentezde ise NAD'nin fosforlu kuzeni olan NADP görev yapar. Bu koenzimler hücrede sınırlı sayıdadır. Bu yüzden hidrojen çiftlerini alarak indirgenen NAD'lerin Bunları başka bir yere vererek yeniden yükseltgenmesi gerekir ki bir sonraki hidrojen çiftini yakalayabilsin. NAD bir B3 vitamini türevidir. Bu nedenle B3 vitamini yetersiz alındığında bundan dolaylı olarak ATP sentezi yani enerji üretimimiz etkilenir. Enerji veren organik moleküllerden hidrojen çifti kopar. İki hidrojeni iki proton ve iki elektron olarak düşünebiliriz. NAD normalde artı yüklüdür ve bir elektron alınca nötrlenir. İkinci elektronu alınca da eksi yük kazanır. Elde kaldı iki proton yani H artılar. NAD eksi yüklü halde bir tane proton aldığında tekrar nötrlenir. Diğer proton NADH'yi izler. Çünkü elektronu NADH'nin yapısına girmiştir. Bu nedenle NAD çıplak haldeyken artı değerliklidir. İki hidrojeni kaptığında NADH artı H artı haline gelir. Dolayısıyla NAD reaksiyonlar sırasında indirgenir ve hidrojen kopan molekül içinde bir oksitleyici yani yükseltgeyici gibi davranır. NAD'nin indirgenmiş halini NADH olarak nötralde gösterebileceğimiz gibi NADH artı H artı şeklinde de gösterebiliriz. Her iki gösterim de doğrudur. Bazıları NADH2 olarak gösterir. Aslında kimyasal olarak yanlış olmasına rağmen bu da diğerleriyle aynı şeyi ifade etmektedir. Glikoliz sırasında fosfogliseraldehitten hidrojenler kopunca bu hidrojenler NAD tarafından tutulur ve fosfogliseraldehit de fosfogliserik asite dönüşür. Oluşan fosfogliserik asitler de en sonunda piruvik asite ya da daha doğru bir ifadeyle piruvata dönüşür ve böylece glikoliz reaksiyonları sona erer. Artık glikolizi toparlayabiliriz. Glikolize başlangıçta bir molekül glikoz giriyor. Ancak glikoz reaksiyona girmeye isteksiz davrandığı için 2 ATP'lik bir aktivasyon enerjisiyle glikozu aktifliyoruz. Birçok ara basamak oluşuyor ve bu ara basamaklar sırasında 4 ATP sentezleniyor. Dolayısıyla net kazanç 2 ATP. Yine bu ara basamaklar sırasında toplam 4 tane hidrojen atılıyor ve bu 4 hidrojen 2 molekül NAD tarafından yakalanarak NAD'ler indirgeniyor. Glikolizin özelliklerini maddeler halinde sıralayalım. Tüm ATP kazancı olan tepkimelerin yani fermentasyonun, oksijensiz solunumun ve oksijenli solunumun ortak başlangıç evresidir. İki ana aşamadan oluşur. Hazırlık evresi ve ATP'nin sentezlendiği evre. Hazırlık evresinde ATP harcanmasına rağmen daha sonra harcanandan daha fazla ATP sentezlendiğinden net ATP kazancı oluşur.
Bir molekül glikozun kullanıldığı tipik bir glikoliz olayında başlangıçta 2 ATP aktivasyon enerjisini sağlamak amacıyla kullanılır. Sonuçta 4 ATP açığa çıktığından glikolize bir bütün olarak baktığımızda glikoliz egzergonik bir olaydır. Tüm canlı hücrelerin, yani hem prokaryotların hem de ökaryotların sitoplazması içinde gerçekleşir glikoliz. Tüm canlılarda glikolizin tüm basamakları aynı enzimlerin kullanılmasıyla gerçekleşir. Bu durum canlıların enerji ihtiyacını glikoliz ile sağlayan ortak bir atadan geldiğine kanıt olarak gösterilir. Bilinen en eski bakteri fosilleri 3,5 milyar yıl önceye dayanırken atmosferde yeterli miktarda oksijen birikmesi 2,7 milyar yıl öncesinde gerçekleşmemiştir. Dolayısıyla ilk prokaryotların ATP üretimini glikoliz ile yaptığı düşünülmektedir. Kısacası glikoliz ilk atadan kalan evrimsel bir mirastır. Glikoliz basamaklarında hidroliz, dehidrasyon sentezi, izomerleşme ve redoks tepkimeleri gibi birçok reaksiyon tipi gerçekleşir. Birçok basamaktan oluştuğu için birçok ara bileşik de oluşur. Bunlardan ikisi, yani fosfogliserik asit ve fosfogliseraldehitten özellikle söz etmiştim. Glikoliz sırasında NAD koenzimi indirgenir çünkü iki tane elektron ve bir tane de proton alır. Diğer proton o grubu takip eder. Giren ve çıkanları bir denklem halinde özetleyelim. Bir glikoz ile başlayan glikoliz reaksiyonlarında 2 ATP giriyor, 4 ATP çıkıyor. 2 molekül NAD giriyor, 2 molekül NADH artı H artı çıkıyor. Glikoliz ara basamaklarında çıkan 4 tane hidrojen NAD'ler tarafından yakalanıyor ve en sonunda glikolizin sonunda 3 karbonlu 2 tane pürüvik asit ya da daha doğru bir ifadeyle 2 tane piruvat oluşuyor. Glikoliz piruvatın oluşumuyla sona erdi ama reaksiyon dizisi sona ermedi. Glikolizin sonucunda 3 olası durum söz konusu. Ortamda oksijen yok, canlıda elektron taşıma sistemi yok ya da var ama o sırada kullanmıyor ise fermantasyon. Ortamda oksijen var, canlıda elektron taşıma sistemi var ise oksijenli solunum. Canlıda elektron taşıma sistemi var ve bu elektron taşıma sisteminden gelecek olan elektronları alacak oksijen dışında bir başka madde var. Olay oksijensiz solunum. Ve videonun sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.